Sorumuza başlıyoruz. Şimdiden günlük yaşamda verilen aşağıdaki örneklerin hangisi ışığın soğrulması ile ilgili değildir demiş. Güneş ocağı kullanarak yemek pişirmek, yazın açık renkli elbiseler giymeyi tercih etmek, gök kuşağında farklı renkler gözlemlemek ve sıcak bölge evlerin dış cephelerini beyaza boyamak. Şimdi burada gökkuşağının farklı renkleri gözlemek günlük yaşamda verilen bir sorma mıdır? Yani ancak ışığın soğurulmasıyla bir alakası yok. Işığın renklerine ayrılmasıyla bir alakası olduğu için yani birinci soru Ceyhan olacaktır. İkinci soru. Görsel güneş panellerinin kullanımı önünde bazı görseller verilmiştir. Ham madde, güneş enerjisi, işçilik, yansıyan ışığın verimsiz soğurma falan. Buna göre işlemlerin hangisi yapılmalıdır? Buna gelecekte güneş enerjisini daha çok yararlanabilmek için. Bakın, gelecekle ilgili bir çıkarımda bulunmuş. Böyle gelecekte güneş panelleri ile ilgili. Işığı daha az yansıtan yenilikçi tasarımlar oluşturulması. Bakıyorum. Ham maddeden falan bunlardan bir tane sanırım böyle bloklar verilmiş. Güneş panelleri bu, pardon. Bu bir şöyle diyelim panel. Bu bir zaten paneldir. Bildiğiniz üzere güneş panelidir. Yazalım. Bu doğru olacaktır kesinlikle. İkincisi ışığı soğurma verimliliğini azaltacak ham madde kullanılmıştır. Işığı tamamen fazla yani arttıracak ham maddeler kullanılmıştır. Azaltacak değildir. O yüzden 2 eliyorum. Üçüncüsü kullanımı azaltılarak yenilemez enerji kaynakları yönlendirmesi. Yenilemez değil, yenilebilen bir enerjidir bu. O yüzden 3 de gitti. Yani ben niye tik attım? Yani cevabımız birinci, yani Ankara olacaktır. 3. Işık konusuyla ilgili verilen ifadenin hangileri doğrudur? Demiş ki işte soruda demiş ki beyaz ışık altında her cisim kendi rengini görür demiş. Evet doğru, bu kesinlikle doğrudur. Ben bunu alırım, aldıklarımı şöyle çizeyim. Tamam. Beyaz cismin üzerinde hangi renk ışık düşerse cisim o renkte görünür. Yani mavi, örnek veriyorum. Şöyle bir şey olsun, tamam mı? Şöyle siyahlı çizelim. Daha başta şöyle bir çizgi çizelim. Böyle bir çizgi çizdik, tamam mı? Şuradan şurası şey olsun. Beyaz ışık diyelim. Tamam mı? Beyaz diye yazalım. Sonra şöyle beyaz bir fosforumuz varsa iyi olur. Şöyle beyaz değil mi bu? Tamamdır. Şuradan da şöyle diyorum.
Şuradan da şöyle ben grafiklerimi hemen şöyle oluşturayım. Şöyle. Şöyle. Oldu. Şöyle bizim bir tane resmimiz olsun. Şu da kırmızı olsun, tamam mı? Kırmızı diyelim. Kırmızı ışıkta vursun. Kırmızı ışık şimdi beyaz ışığa vuruyorsa burası ne olarak görür tekrar? Burada mesela göz olarak düşünün siz bunu, tamam mı? Bu tekrar ne olarak yansır mesela? Kırmızı değil mi? Kırmızı ışık beyaz ışığı ne yapar? Burada yansıtıyor. Ancak şurası siyah renk veya beyaz ışık dışarıdan bir renk olsaydı, mesela şurada yine aynı şekilde beyaz yerine kırmızı olsaydı yine kırmızı yansıtacaktı. Ancak orada direkt mavi yansıtsaydı direkt siyah renk görünürdü. Buradan direkt aynı şekilde kırmızı oluşturuyor. Tamam, tekrar devam edelim. Bu da aynı şekilde doğrudur. Yani cevabımız 1 ve 2 olacak. Yani Bursa. Dördüncü sorumuza devam edelim. Hangileri doğrudur? KLM toplarının güneş ışığı altında eşit sürede beklemiş. Sonra topların sıcaklığı yeniden ölçülüyormuş. Şimdi bunun sıralamasını bir yapalım. Sıralaması soğurmadan doğru yaptığımız için M büyük, şöyle yapalım daha geniş bir alan. M büyüktür L, L büyüktür K. Çünkü siyah turuncudan koy, turuncu da beyazdan koy. En az sıcaklık artışı K topunda olmuştur. Doğru. M topunun sıcaklık artışı L topundan fazladır demiş. Bu da yani doğru olacaktır. M topunun sıcaklığı en zaten sıcak. Topların son sıcaklığı arasında ilişki K, L, M'dir. Yanlış. M, L, K'dir. Yani 1 ve 2'yi aldık. Cevabımız Bursa. Bir öğrenci ışık ışınlarını farklı renk yüzeyler tarafından farklı miktarda sorulur mu sorusuna cevap arıyor. Buna göre yukarıdaki gibi siyah bir karton üzerine el feneriyle 10 dakika ışık tutarak karton üzerinde sıcaklık artışını gözlemleyeceği bir deney düzeni hazırlıyor. Öğrencinin amacına ulaşabilmek için hazırladığı düzenekle beraber aşağıdaki hangisi kullanılmalıdır? Şimdi bakıyorum, siyah karton verilmiş. Tek el ile hemen beyaz ben görünce hemen soruyu atlıyorum. Tek el ile beyaz karton 10 dakika ışık tutulması. 10 dakika ışık gözlemci bir deney hazırlıyormuş. Kesinlikle Ceyhan'la aşırı derece bir ilişkisi var. 6. KLM belirtilen çorapların verilmiştir. Sıcaklık artışını hemen sıralayalım. M, siyah, beyaz, kırmızı renklerimiz vardır. Hemen yazalım. Sıcaklığı en fazla buysa abim bu siyahtır. Şöyle S yazalım. Sonra bu en düşük Ama yok, K'ya gidelim. K kırmızıdır. Sonra bakıyoruz şöyle, ben siyah bir <laughs> tabii teknolojinin daha kolay yerleri var. Neyse. Silindi ya. Şöyle diyelim. Bu da beyaz renktedir. Yani şöyle diyoruz biz. Kırmızı. Sonra burası da siyah zaten. Evet, bir çözelim bunu soruyu direkt. K'yı ben kırmızı buldum. L'yi beyaz buldum. M'yi de tabii ki de siyah buldum. Yani cevabımız Denizli oluyor. 7. soru. Kırmızı, yeşil ve mavi ışık veren el fenerleri şekilde gibi yerleştirilmiştir. Şekilde verilen taralı bölge hangi renkte oluşur? Bunlar zaten verilmiş. Direkt beyaz renk diyebiliriz. 7. sorumuzun cevabı da Ankara. Karanlık odada bulunan bir bayrağın kırmızı ışık ve mavi ışık adlı görüntüler aşağıda verilmiştir. Asıl renkleri hangisi olabilir demiş. Siyah siyah kırmızı, kırmızı, mavi, oradan da yeşil olacak. Beyaz zaten olamaz kesinlikle. Tak tak. Mavi, beyaz, kırmızı da olmaz. Kırmızı, yeşil, yani bizim ana renklerimiz, beyaz rengi oluşturan ana renklerimiz diyebiliriz. O yüzden Ankara. 9. sorudayız. 9. Şimdi orada bir terslik var. Ben ilk önce görsele baktım, bunu buluyorum. Şimdi sarı ışık, bir tane fenerle sarı ışık tutuyormuş. Ancak tişörtleri sarı gözüküyormuş. Tamam, bu gayet normal bir şey. Tamam. Bunda herhangi bir sıkıntım yok. Ancak kırmızı ışık, yani mavi bir pantolona kırmızı ışık tutuluyormuş. Bu hangi renk gösterir? Siyah renk gösterir. O zaman bu siyahtır. Kırmızı ayakkabıya mavi ışık tutuluyormuş. Kırmızı bir renge. Bu da aynı şekilde siyah gösterir. Siyah bir monta beyaz ışık tutuluyormuş. Aynı şekilde bu da siyah bir görüntü oluşturur. Ben hemen şöyle yapacağım. Şöyle. Şöyle bir yapalım. Siyah. Şöyle siyah diyelim. Hangisine verilmiştir? Demiş ki tişörtü siyah rengi görünümden giysin tam amaçlı hangisine verilmiştir? Pantolon, ayakkabı ve monttur. Yani cevap Denizli oluyor. 10. soru. Amaçların hangisi güneş enerjisine yararlanabilir? Bakıyorum trafik ışıklarının çalıştırılması tamamen güneş enerjisiyle de olabilir. Yani bilmiyorum, ileride de kullanılır zaten. Seraların ısıtılması zaten var. Deniz suyundan tuz üretimi Denizli gibi yerlerde oluyor. O yüzden cevap Denizli.
<clears throat> 11. Sorudayız. Görsel verilen güneş paneli aşağıdaki hangisi yanlıştır? Demiş ki yüzeyde koyu renkli olmasını güneş ışığının daha fazla soğurmasını sağlar. Evlerin çatısına yerleştirilen güneş panellerinin sıcak su ihtiyacını karşılaşır. Bu doğru. Güneş panelleri çevreye verdiği zarar fosil yakıtlarına göre daha fazladır. Hayır. Fosil yakıtları her zaman daha fazla olacaktır. O yüzden direkt cevabımız Ceyhan oluyor. Bugün 11 soru çözdük. Bence gayet verimliydi.